Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz. Zula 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 Zula'nın favelasındayız. Zula favela, Zula favela, Zula favela. Evet. Zula'da faveladayız gençler. Bomba yağmuruna tuttular ya la burayı. Ne koydu be? Burada sniper alacaksın aga. Burada sniper ne olacak? Yey, bu roundu kazandık. Evet. Geçtik diğer rounda. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Oh oh oh, hadi bakalım, oh oh oh. Ben buradan gitmeyeceğim aga. Ben buradan gideceğim. Ha, vurun bıçağı. Ha. Ha, koydum bıçağı bak ha. Evet, gençler, sülmancıklar. Evet, ben sıktım lan ilk. Şaka şaka, sıkamadım. Hep öyle olur ya, öyle derler ya. Gladio kazandı. Gladio koydu geçti bize. Ben şu öndeki kapıdan gidiyorum gençler. Ora benim. Ora benim, kimse karışmasın. Destekleyin beni. Destekliyor musunuz mu? Oha abi nasıl vuruyor ya? Kesin hile lan. Kesin var ya, müthiş hile, acayip hile. Bak kilim yok. üçe sıfır. Ohohoho. Tek şut.
Gladio kazandı.
Double kill. Bir taş iki adam. Taşın İngilizcesi ne lan? Bir taş iki people. Düşman nereden görülüyor? Hadi destekleyin beni.
Abi bak görüyorsunuz değil mi? Kafasına vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Gördünüz değil mi? Kafasına sıktım. Tüh, senin gibi oyunum ben be. Evet arkadaşlar. E, sonunda e, ölmedi. Sonunda bir yer bulduk. Bir saattir saçma sapan bir favela haritasında bizim godoşlar, godoşlar, bizim godoşlar oynayamıyor. Çok yükseldim. Azıcık alçalayayım. Geber. Ölmedi, yaşasın. Asist yaptım, yaşasın. Ben bu çocuğu bir yerden tanıyorum. Ya Godoş ne pusuyorsun lan oraya? Top, ibiş. Her şey sensin. Bak şuraya bir bomba. Ölmedi. Namussuz. Vicdansız. Şuraya girelim. Ya çekil artık. Destekleyin beni. Neyse. Bunda daha iyiyim yani. Bunda ölüp doğduğumuz için sürekli insan eli biraz alışıyor. Ama biraz ping girdi oyuna nedense. Ağzıma bomba girdi, ağzıma.
Tam kafadan.
Aha. Namussuz. Bam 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 bam. Destekleyin beni. <laughs> Bakalım. İyi iyi, beş kilimiz var ha. beş kilim yeter sevgilim.
Yeter bu kadar. Çok çok adam öldürdüm. Yeter bu kadar. Ah be! Ah be, önlerini kesiyordum tam da. dokuz kilim var, çok iyi. Bir kill yeterdi, ben dokuz tane aldım. Üf, ne espri be. Haşırt diye koydum çocuğu. Kardeş al otur. Nasıl oturttum ama. Öldüremedim ya lan adamı. Silah mı değiştirsem bundan sonra? Şu tünelden gideyim birazcık. Bakalım tünelde çatışma var mı? Bir kilim yeter sevgilim. Getirek. Getirek getirek. Aa! İşte bu. İşte bu. Ölmedi. kırk canı kaldı. Nasıl o kırk canı kaldı ya? Al, silah iki. Hile lan bu. Aa, silah değiştireceğim unutuyorum. Silah değiştireceğim unutuyorum yani. Destekleyin beni. Sen ne yapıyorsun lan orada? He, namus silah milah değiştirmiyorum. Geliyorum ben. Bekle beni, bekle. Bekle beni, bekle. Anan avradın. İyi midir? Hadi çık.
Keskin nişancı.
Ha, destekleyin beni. Ne oldu ha? Aman kaç kişisiniz orada? Grup yapıyorsunuz herhalde.
Destekleyin beni. Hadi bakalım. Çekil lan şuradan. Önümde çalaymış.
İki kişi. Üç kişi. Kasap.
Ağzına vurun böyle. Ağzına vurun.
Seri katil.
La bu taramalı değil miydi ya bu silah? on altı kill, on altı. Boru mu birader ha? Boru mu? Vallahi susadım ha. Vallahi susadım. Halı, kilim, yolu, kaliflex, paspas kenara ayağınıza geldi. Bak oyunda söylüyor bak. Bak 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 Zula'ya bak sen. Bak bak bak. Bak şuradan şöyle sektirerek. Olmadı. Bombaya öldüm. <laughs> Namussuz şerefsiz. Adamla bıçak kapışıyorduk burada. Abi iyi gidiyorum bence. on dokuz kill fena değil ha.
B bir. Hemen otomatiğe geçelim hızlıca. Şuradan bir inelim bakalım aşağıda neler oluyor. Hemen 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 hemen. De gidi de gidi hanım hey. Burada bekleyeceğim böyle.
İki kişi.
Haydi. Ah be, olmadı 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 ama olacaktı, olmadı. yirmi bir kill. Kill. Kill him. Kasap. Baban da mı nişancıydı be? Baban da vurur muydu o? Hemen silahımızı da değiştirdik. Hemen çat çat yaptık. Şöyle anam vuramadım. Benim sniperlar tek atmıyor ya. Aa, nasıl vuramam? Aa, şok oldum. Sen kime ateş ediyorsun birader? Yanımdaki tüp patladı ya lan. yirmi iki kişi. yirmi iki kişi kişi. Al bunu.
Abi herkese hasar veriyorum ama olmuyor, olmuyor yani. Anlıyor muyum? Tek başıma yapamam yani. Çıktığın an mıhlarım. Çıkmadı. Biliyordum mıhlayacağımı. Ne arıyorsunuz lan orada? Grup mu yapıyorsunuz Allah belanızı lan? Canım ben geldim. Canım. Ustan geldi. Aa, baban geldi. Babanız geldi. Çekilin. Wow, bombaya oturdu.
Lider katili.
Ananız. Oğlum on kişi birden giriyor lan. Ne yapabilirim ben ya? Bizim takım da aslında fena değil ha. Ama onlarda bir lider var. Yuh. Bizim takımın yarısı kadar sayı almış. Nasıl vuramam? Ya. Ya nasıl olur ya? Namussuz. Şerefsiz. Adi şerefsiz. Şerefsiz seni. Şerefsiz. Küfür etme. Şerefsiz. Anam. Tekit tekit hanım hey, bomba ya öldüm hey. Bakayım. Abi bir saattir Zula oynuyorum şu anda. Kendimi feci kaptırdım. Ölmedi ya lan. Adam yüksekten. Ulan sana öleceğime intihar ederim dedi adam resmen.
İki kişi.
Lan bana niye vuruyorsun bana? Aptal. Ben de iyiyim ha bak. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Maçı kaybet.
Püh, maç kaybettim. Bunlar babadan oğula nesil bunlar. Bunlar babadan oğula nesil. <laughs> Neyse arkadaşlar. Uf, uzun bir Zula maçı oldu ama size tabii hepsini göstermem. Asist kralı, tetikçi, ya delikanlıyım oğlum. Ünvan delikanlı, on iki level. Kulağım kaşınıyor. Tamam, sandığı aç. Bu, bu materyaller ne işe yarıyor ya? Hiçbir şey bilmiyorum. Neyse gençler, beni izlediğiniz için teşekkürler, kanalıma abone olmayı, beni izlediğiniz için teşekkürler, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sakın geç kalmayın.